Hocam güzel günler görmeye başladık. Güzel günlerde görmeye devam ediyoruz. Sebat'ı yendik 2-0. Skor sizce avantajlı mı? Neler söylersiniz?
Tabii elhamdülillah diyerek başlayayım ben. Ya tabii şimdi stres düzeyi çok yüksek maç bunlar. Baktığınız zaman ligi ikinci bitirmiş. Şampiyonluğu averajla kaybetmiş bir takıma karşı oynuyorsunuz. Tabii iç saha avantajını kullanmak istiyorduk. Nasıl oynamamız gerektiğiyle ilgili hafta boyunca çalıştık. İyi hazırlandık. Bugün oynanan oyuna baktığımızda da istediklerimizin neredeyse %80'ini yaptık. İki de güzel gol bulduk ve 2-0 kazandık. Tabii avantajlı bir skor. Ama henüz bitmedi. Yani her anlamda tevazuyu korumak lazım. Çünkü 3 gün sonra tekrardan yeni bir maç oynayacaksınız. Yine aynı rakibe karşı oynayacaksınız. Dikkatli olmak lazım. Ama bizim gönlümüzden, kalbimizden geçen final oynamak. Allah'ın izniyle oraya da gidip istediğimiz skoru alıp finale kalmak istiyoruz. Burada emeği geçen herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Çok güzel bir atmosfer yaşıyoruz. Allah gönlümüze göre versin. Hepimiz için hayırlısı olsun inşallah.
Hocam Sebat'a ne zaman gideceğiz?
Sebet'a cumartesi günü gideceğiz. Hakem gayet başarılı bir maç yönetti bence. Olabildiğince çok fazla ikili mücadelelerde müsaade etmeden oyunu durdurdu. Bence her iki taraf için de iyi bir maç yönetti diye düşünüyorum.